Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Merhaba arkadaşlar, ben Ozztech Bilgi Güvenliği'nden Fatih Bülbül. Bugünkü dersimizde trojan oluşturmayı anlatacağım. Trojan oluşturmak için aslında iki farklı seçeneğimiz bulunmaktadır. Bunlardan birincisi ve zor olanı programlama dilini öğrenip kendimiz yazmamız olacaktır. Ama bu kolay bir iş değildir. Mantığını iyice oturtmamız gerekiyor. Ya da hazırda bulunan programları kullanabiliriz. Mesela biz bugün hazırda bulunan bir program kullanacağız. Çünkü bunlar e, yeni başlayanlar için ve orta seviyeler için gayet uygundur arkadaşlar. E, indirmek için terminal ekranını açalım. Öncelikle root olmak için sudo su diyoruz. Eğer klavyeniz Türkçe değilse bu komutu girebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi indirme işlemi için apt-get install veil. Ben videodan önce indirmiştim. Video kaydı duraklatılmasın diye, çok uzun olmasın diye önceden indirdim. Ama sizin karşınıza Y N diye bir soru gelirse burada Y tıklayıp Enter'a basabilirsiniz. Her şeyi kabul edip devam edin arkadaşlar. Şimdi sıra kurulum aşamasında. Veil diyerekten de kuruluma başlayalım. Ve karşımıza bu şekilde bir ekran gelmektedir arkadaşlar. Ee, devam etmek için burada Y tuşuna basalım. Yes deyip devam edelim. Bu kurulum aşaması biraz uzun sürebilir arkadaşlar. İndirme işlemi kadar biraz uzun sürecektir. Ee, ve bu kurulurken de ben de size trojan virüsünü anlatayım. Veil nasıl bir trojan virüsü hazırlıyor onu da anlatayım arkadaşlar. Resimde gördüğünüz gibi bir at var. Veil programı trojan hazırlarken Truva atı virüsünü hazırlar. Ve hepimiz tarihten olsun, filmlerden olsun Truva atını çokça duymuşuzdur. Truva atı neydi arkadaşlar? Tarihi olaylara bakaraktan gidersek iki tane düşman devlet var değil mi? Birisi özür amaçlı koskocaman bir at yapıyor. Ve içine kendi askerlerinden bir sürü koyuyor. Ve bunu karşı tarafa hediye ediyor değil mi? Karşı taraf da hani bunu normal kapılardan sokamıyor mecburen. Çünkü at çok büyük. Ve şehrin kullanılmayan büyük kapılarından içeri almak zorunda kalıyorlar. Ve o gece hani parti yapıyorlar, şey yapıyorlar, eğleniyorlar. Belli bir süreden sonra da herkes uyuyor. İşte tam da bizim virüsümüz burada devreye giriyor. Aynı bu hikayedeki olduğu gibi. Mesela herkes uyuduktan sonra atın içindeki askerler çıkıyordu. Şehrin kapılarını açıyor ve işgal başlıyordu. Aynı bu şekil. Mesela biz de burada hazırlarken antivirüs programlarından saklanacağız. Biz birisine bu projeni hazırladığımızda resmin içine enjekte edeceğiz ve karşı tarafa atacağız.
Ve şöyle diyeyim size, karşı taraf bu sistemi açtığında antivirüs sistemi uyanık oluyor. Mesela programdan programa göre değişse de kimisi beş saniye uyanık kalır, kimisi on saniye tarar, kimisi yirmi saniye tarar arkadaşlar. Ve maksimum bir dakika tarama işlemi sürmektedir. Mesela biz virüsü oluşturduk. Diyeceğiz ki seksen saniye uyu. Bu kadar. Peki mesela seksen saniyeden sonra antivirüs yakalanmıyor mu dersiniz? Antivirüs çalışma prensiplerinde maksimum bir dakika o dosyayı gözetir. Ondan sonrasını gözetmez. Çünkü e, işletim sistemini çok yormaktadır. Ondan kaynaklı olaraktan da maksimum bir dakika diye belirlenmiştir. Bu yüzden bu uyku durumuna göre de ona göre belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Ve şimdi yavaştan da programımız kurulum şeyi başladı ve kurum eş, eş, esnasına geçelim. Eğer mesela e, ben de direkt burada next olaraktan da gözüküyor. Bu bazı kişilerde bekle olduğu gibi tam tuşlanmayabilirdi. Bunun sebebi tam bilinmese de hani bilmiyoruz. Burada cancel diyerekten de manuel olaraktan da kurabilirsiniz arkadaşlar. Apt-get install python üç nokta dört nokta dört diyerekten de kurabilirsiniz arkadaşlar. Burası, burada da direkt kuruluma devam edelim. Next diyelim. Evet, yine next diyoruz. Next. Kurulum işlemi tamamlansın. Evet, bu da bitti, bitecek. Evet. Tamam, kuruldu ve finish diyoruz. Daha sonrasında bize yüklenmesi gereken başka dosyalar gerekiyorsa onları da şu an yüklemesi gerek yükleyecektir. Bakalım yeni bir şey daha geldi. Aynı default ayarlarında olduğu gibi next, next, next diyerekten de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Finish diyoruz, bitiriyoruz. Yeni birisi daha geldi. Next, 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 finish.
Arkadaşlar şunu da söylemek isteyeyim. Ben bu bilgisayarı belki aylardır, belki yıllardır kullanıyorum diyelim. Mesela ben bugün dört dosya yükleyeceğim ama siz daha belki bilgisayarı ilk defa açtınız diyelim. Hani belki siz altı dosya yükleyebilirsiniz. Belki başka birisi beş dosya yükleyecektir. Bunun sebebi daha önceden o bilgisayara o sistem, yani o programı kurulduysa onu tekrar kurmayacaktır arkadaşlar. Hani o programın çalışması için hangi programlar eksik onlara bakıyor ve ona göre kurulumlar gerçekleşiyor. Eğer siz de bende ol-, olmadığı gibi farklı programlarda kurarsa direkt next next diyerekten de devam edebilirsiniz. Default ayarlarında bırakabilirsiniz. Mesela böyle bir ekran daha geldi. İngiliz seçili olaraktan da OK diyoruz. Üsttekini seçiyoruz. Aynı Windows kurulumu gibi manuel bir şekilde ilerliyoruz. Next, install. Kurulsun mu? Evet. Yani gördüğünüz gibi kurulum işlemi biraz meşakkatli, biraz zorlaştırıyor Veil programı. Biraz uzun bir kurulumu var. Ama gerçekten de çok harika bir programdır arkadaşlar. Başka kurulum şey, şey var mı? Birisi daha geldi. Next. Agree. Burayı da anlatalım arkadaşlar. Mesela sizin bilgisayarınız altmış dört bit ise altmış dört bitlikte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya otuz iki bitte kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama ben genelde hani benim bilgisayarım altmış dört bit ama yine de otuz iki biti kullanıyorum. Default ayarlarında bırakarak ilerlemeyi tavsiye ederim hani. Ama yine de altmış dört biti de seçebilirsiniz. Hiç sıkıntısı yoktur. Ve next diyelim sonrasında. Next. Next. Bu da kurulsun. Eğer arkadaşlar kendimiz trojan yazmak isterseniz bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Biz de ilerleyen zamanlarda Python dili ile alakalı size nasıl virüs oluşturulacağını anlatan videolar çekebiliriz arkadaşlar. Veya kurulum aşamasında sorun yaşarsanız yorum kısmında belirtirsiniz. En kısa sürede ben veya ekip arkadaşım ilgilenecektir. Bunun da kurması bitsin. Programımıza bakalım bir.
Tamamdır. Bunda da finish diyoruz. İlerliyoruz. Ve kapatalım bu ekranı. Tamamdır. Mesela şimdi çalıştıralım. Veil. Enter. Evet, gördüğünüz gibi bir hatayla karşılaştık. Error diyor. Şu şey yapalım. Ekranı bir büyüteyim, size daha net göstermek istiyorum. Ve tekrar yazalım. Evet. Mesela bize diyor ki Wine dosyasını kurarken diyor bir sıkıntı yaşadım diyor. Ama diyor ee, şöyle bir dosya, şöyle bir komut satırına çalıştırırsan diyor belki bu işlemi çalıştırabiliriz diyor. Bir de arkadaşlar aklınızda bulunsun. Kesinlikle hani bir hata aldığınızda bunun komut satırında muhakkak şeyi yazıyordur zaten çözümü. Mesela bizde burada diyor ki hani Wine dosyasını kuramadım diyor. Ama diyor sen bu satırı bir çalıştır bakalım diyor. Hani belki kuracağız diyor. Kopyalamak için C T R L Shift C'ye basın. Aynı şekilde yapıştırmak için de C T R L Shift V ve Enter'layın. Burada kurulum işlemi biraz uzun sürebilir arkadaşlar. İnternet hızınıza göre değişiklik gösterecektir. Ben şimdi videoyu duraklatıyorum. İnince kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, programımız indi. Bu kişiden kişiye göre değişmektedir. Kimisinde beş dakikada inebilir, kimisinde altı yedi dakikada inebilir. Ben de yaklaşık bir dört beş dakika sürdü arkadaşlar. Ve veil diyerekten de programımızı çalıştıralım. Öncelikle şu ekranı bir güzel tanıyalım arkadaşlar. Bize diyor ki iki tane tool var diyor. Hani iki tane araç varmış bunun içinde. İkisi de bunlar. Birisi Evasion, diğeri Ordinance. Ve şu ekranı bir güzel okuyalım arkadaşlar. Eğer diyor exit yazarsan diyor bu programdan çıkarsın diyor. Info dersen diyor bu tool hakkında bilgi alabilirsin diyor. List dersen bu payloadları ya da tool'ları listeleyebilirsin diyor. Bak burada tool'ları listelemek için list kullanıyoruz. Show dersen diyor veil ile alakalı diyor ay-, e, ayarları değiştirebilirsin diyor. Update dersen güncelleme, use dersen kullanma arkadaşlar. Ve size en büyük tavsiyelerimden birisi bu programı açar açmaz direkt update edin arkadaşlar. Bunun sebebi e, antivirüs programlarında bir tane açık bulunuyor ve veil mesela bu açığı direkt alaraktan da içindeki virüsleri aktarıyor arkadaşlar. Yani siz daha rahat sızıyorsunuz karşı sistemlere. Aslında bunu şöyle düşünebilirsiniz. Antivirüs programları ve virüs programı oluşturan araçlar arasında devamlı bir çekişme vardır. Devamlı bir mücadele vardır arkadaşlar. Bir sıra e, Veil gibi işte virüs oluşturan araçlar ön plana çıkıyor. Yani daha üstün duruma geliyor. Bazı zamanlarda da antivirüs programı oluşturan şeyler daha üstün duruma geliyor. Mesela biz burada update ederekten de şu anki en güncel virüsleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu mesela şimdi oluşturduğunuz virüs bir hafta sonra işe yaramayacaktır. Çünkü bu oluşturulan virüsler mesela tamam mı? Hani bulunan açıklar maksimum bir hafta sürer. Bir hafta sonra o açık kapatılır zaten. Mesela ben daha dün akşam yüklemiştim. Daha yeni yükledim. Mesela arasından bir yedi sekiz saat geçti sadece. Ve yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Mesela bugün açtınız, yarın tekrar açacaksınız değil mi? O zaman update edin. Belki yine güncelleme gelmiştir. Tamam mı? Güncelleme işlemi bitsin. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet, güncelleme işlemi tamamlandı ve buradan enter diyerekten de devam edebiliriz arkadaşlar. Ve ilk başta bir listeleyelim. List diyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane tool gösteriyor bize. Biz bunlarda bugünkü örneğimizde bir numarayı seçeceğiz. Evasion modunu seçeceğiz. Öncelikle yüz bir diyoruz. Ve çıkan görselde bize diyor ki kırk bir tane payload bulunuyor. Yani kırk bir tane farklı farklı trojan var arkadaşlar. Bu gayet çok güzeldir. Mesela listeleyerekten de bunun içine bir görelim. Gördüğünüz gibi kırk bir adet şey var. Ee, şöyle bir numaradan başlayalım. Mesela bakalım hepsine. Hepsi gördüğünüz gibi farklı farklı dillerle yazılmış. C dili var. C S var. Go dili var. Mesela Go dili, C dili. Bunlar piyasada çok kullanılan diller. Mesela Lua var. Perl. Bunlar pek tercih edilmiyor ama yine de kullanılıyor arkadaşlar. PowerShell, Python. Python özellikle bu sıralarda bayağı bir hani herkes tarafından sevilen bir programa dili ve basittir arkadaşlar. Ruby diliyle yazılmış mesela. Mesela şöyle gelelim. Mesela şu sonlardaki H T T P, H T T P S bunlar ne anlama geliyor değil mi? Bunları bir anlatalım arkadaşlar ilk başta. Mesela H T T P, H T T P S arkadaşlar bu, bu tip şeyler bağlantı türünü belirler. Mesela biz şu anda ilk defa virüs oluşturacağımız için biz H T T P üzerinden gitmemiz daha uygun olacaktır. Mesela H T T P S biraz daha böyle bizi zorlayacaktır, biraz daha yoracaktır arkadaşlar. Canımızı ilk başta biraz sıkabilir. O yüzden biz H T T P üzerinden gidelim. Yeniyseniz bu daha da iyidir arkadaşlar. Hani mesela burada ne yazıyor? Reverse. Peki bu ne demek?
Bu ters bağlantıda kullanılır arkadaşlar. Mesela buraya yazacağız ki kendi I P'mizi yazacağız. Karşı bilgisayar bizim bilgisayarımıza bağlansın. Değil mi? Şimdi size böyle söyleyince biraz saçmalık gibi geliyor olabilir ama şöyle bir durum var. Eğer biz şimdi direkt karşı hedefin bilgisayarına bağlanırsak o bilgisayarda bulunan firewall sistemi bizi engelleyecektir. Ama biz mesela bir virüs attık. E, dedik ya hani antivirüs programı uyduktan sonra bizim virüsümüz çalışması lazım dedik ya. İşte o bizim çalışan virüs bize orada arka kapı açıp bize bağlanması lazım arkadaşlar. Direkt oradan bize bağlandığı için firewall gibi sistemler bakmayacaktır. Hani tamam bu kesin benim kullanıcım tarafından yapılan bir şeydi deyip o işlemde hiçbir şekilde bakmayacaktır arkadaşlar. Böyle söyleyebiliriz. Bunu kullanmak için yüz on dört. Mesela ben bugün on dört üzerinden örnekten gidiyorum mesela. Siz gidin yirmiyi kullanın. Başka bir şey kullanın arkadaşlar. Hiç fark etmez. yüz on dört diyoruz. Metasploit kullananlar arkadaşlar biraz bakanlar bu uygulama biraz onlara tanıdık geliyor olabilir. Mesela gördüğünüz gibi lhost, lport birkaç şeyler benzer şeyler var arkadaşlar. Ve burada bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Mesela şöyle genel tabirle bahsedecek olursak lhost'ta kendi I P'mizi yazalım ki karşı hedefin bilgisayarı bize bağlansın. Tamam mı? Lport'ta da kullanılmayan bir kapı seçmemiz lazım. Sürekli mesela giriş çıkış olan kapılardan giriş yapamayız arkadaşlar. Mesela burada popüler olanlardan seksen sekiz seksen sekiz var. seksen seksen var. kırk dört kırk dört var. Ya da herhangi başka bir şeyle girebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Burada sleep yazan yerinde bizim virüsümüz kaç saniye boyunca karşı hedef bilgisayarda uyuyacağını söylüyoruz. Hani dedik ya antivirüs programı uyuduktan sonra bizim virüs çalışacak diye. İşte onu burada ayarlamamız lazım arkadaşlar. Gelin mesela ayarlama kısmına gelelim. Set lhost. Mesela ben burada küçük harflerle yazdım. Buradan büyük harfle, harfle de yazabilirsin, küçük de yazabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Şöyle gelelim. Bizim şeyimiz neymiş? I P'miz neymiş bir bakalım. Sudo ifconfig. Gördüğünüz gibi on nokta sıfır nokta iki nokta yedi. Tamam mı? I P'mizi yazalım. on nokta sıfır nokta iki nokta yedi. Portu da belirtelim. Lport. Mesela dedik ya popüler olanlar bunlardır falan diye. Mesela siz burada gidip seksen seksen bir de girebilirsiniz. Hiç sıkıntı yoktur arkadaşlar. Yeter ki o port o bilgisayarda kapalı olsun. Mesela uyku şeyini de belirleyelim.
Mesela dedik ya, e, antivirüs programları maksimum bir dakika çalışır. Yani altmış saniye boyunca çalışır tıklandığı zaman. Mesela siz burada gidip elli saniyede verebilirsiniz. yetmiş saniyede verebilirsiniz. Hiç sıkıntı yoktur. Veya ben o kadar bekleyemem dersiniz. on saniyede verebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Ben örnek olsun amaçlı dört saniye veriyorum. Siz farklı bir şeyde girebilirsiniz. Mesela set, mesela diyelim yazmak istemiyorsunuz. Buradan herhangi bir şey seçip C T R L Shift C'ye basaraktan kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde C T R L Shift B'ye basaraktan da yapıştırabilirsiniz. Mesela işlemcisini ben iki verelim. Eğer e, karşı tarafın sistemini açacağınız zaman mesela diyelim karşı tarafın işlemcisi bir ama siz iki verdiniz, tamam mı? Bu halde sizin virüsünüz çalışmayacaktır. Neden? Çünkü ona çok ağır gelecektir. Mesela karşı tarafın işlemcisi beş. Tamam mı? Tamamen sallıyoruz şu anda. beş diyelim. Siz üç verdiniz, çalışır. Burada tek önemli konu sizin oluşturacağınız virüs, tamam mı? Karşı hedefin bilgisayarından ki işlemciden daha yüksek olmaması lazım. Örnek olsun amaçlı iki veriyorum. Mesela burada ne diyor? Generate komutunu kullanaraktan diyor bu payload'u oluşturabilirsin diyor. Yapalım. Siz burada başka ayarları da deneyebilirsiniz. Hepsini de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve daha da güzel olacaktır, emin olun. Generate diyerekten de oluşturalım. Bize diyor ki bu sen diyor buna diyor bir isim ver. Mesela ne verelim? Diyelim ki mesela test trojan. Tamam mı? Örnek olsun amaçlı test trojan adlı isim verdik. Şu anda oluşturuluyor arkadaşlar. Mesela kripto yazıyor. Kripto normalde bir şifreleme algoritmasıdır falan. Şimdi oluştu, bitti. Bize diyor ki bilgi veriyor. Bu dil diyor Go diliyle yazıldı diyor. Hani bu payload Go diliyle yazıldı diyor. Mesela burada diyor, tamam mı? Nerenin içine kaydedilmiş? File system'de gel diyor var, lib, veil, output, complete içine geldikten sonra senin virüsün var diyor. Tamam mı? Mesela doğru mu? Gelin bir bakalım. File system'e tıklayalım. Mesela nereye gelecektik? Var. Var sisteme geldik. Buradan lib. Gördüğünüz gibi şimdi veil sonra output. Tamam mı? Sırasıyla gidiyoruz. Veil, output, sonra complete. Tamam mı? Tıkladık. Gördüğünüz gibi test trojan diye bir şeyimiz oluştu.
Siz bunu artık virüsümüzü oluşturduk arkadaşlar. Siz bunu isterseniz bir resmin içine de enjekte de edebilirsiniz arkadaşlar. Veya bir dosyanın içine de koyup da atabilirsiniz. Veya bir videonun içine de koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı yoktur. Ee, güzel, daha da gizli olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bu oluşturduğumuz trojeni nasıl resmi içine enjekte edeceğimizi, e, nasıl antivirüs programlarından bypass edeceğimizi onları göstereceğim. Veya farz edelim bu şekilde attınız. Tamam mı? Peki biz bunu e, nasıl dinleyeceğiz? Bu şekilde de atabilirsiniz. Direkt sudo su diyelim. Root'a geçelim. M S F console. Arkadaşlar bu tool'a, tamam mı? Bizim e, sayfamızın blog kısmında da bakabilirsiniz. Bayağı detaylı şekilde açıklamalar var. Ve araştırmanızı muhakkak öneririm arkadaşlar. Öyle diyeyim. Buraya geldikten sonra dinlemek için use exploit, tamam mı? Multi handler. Bu kadar. Artık dinleme moduna geçmiş oluyoruz. Mesela burada diyeceğiz ki set payload Windows meter. Mesela tab tuşuna basarsanız direkt tamamlayacaktır ve şu an benim bilgisayar kastı ayrıyeten. Tamam, tamamladı. Reverse bizim şeyimiz neydi? H T T P değil mi? Siz mesela burada başka bir örnek üzerinden gittiniz. H T T P S üzerinden gittiniz. H T T P S yazın arkadaşlar. Biz burada da H T T P yazından H T T P yazıyorum. Tamam mı? Her şey bu kadar. Show options. Bakın tamam, portumuz yazılmış ama şeyimiz yok. Ee, I P'miz yazılmamış buraya. Hemen bunu ayarlamamız lazım. Set l host I P'miz kaçtı? on nokta sıfır nokta iki nokta yedi değil mi? Enter'a tıklayalım. Farz edelim sizin L port kısmı yazılmamış. Aynı şekilde set L port diyerekten de belirlemiş olduğunuz portu girebilirsiniz. Ve her şeyi ayarladıktan sonra exploit diyerekten de dinlemeye alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela karşı tarafın sistemini açtınız ve bu dosyayı açtı diyelim. Tamam, bu sizin trojene tıkladı ve fark edilmediniz diyelim.
Burada alt alta iki üç satır daha bir şey yazacaktır ve bilgisayara bağlandığınız yazacaktır arkadaşlar. Ve bağlandıktan sonra olanlar olacak artık. Her şey bu kadar. Eğer bu, e, video hakkında yapamadığınız, takıldığınız bir yer olursa videonun alt kısmında, yorum kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben veya ekip arkadaşlarım en kısa süresinde size bilgilendirecektir aldığınız hatayla alakalı sonuçları. Ve istediğiniz bir video varsa bunu yorum kısmında belirtebilirsiniz. Şimdiden iyi günler. Teşekkürler dinlediğiniz için.